Şu anda neredeyiz? Şu anda İznik'teyiz. İznik Ayasofya Camii'ndeyiz. İznik Ayasofya Camii biliyorsunuz Bizanslar döneminde inşa ediliyor. on birinci yüzyılda bir takım e, yıkı, yıkılıyor ama İznik Ayasofya Camii'ni önemli kılan tabii e, konsülün toplandığı yerin burası olması. Konsül neyin konsülü? Binlerce İncil var yazılmış Hazreti İsa'dan sonra. İncil tahrif edilmiş. E bu İncil'ler kafa, İncil'ler kafa karıştırıyor. O kafa karıştıran İncil'lerin sayısını azaltmakla ilgili bir konsül toplanıyor ve İncil'in sayısını dörde indiriyor. Dörttü değil mi hocam? Heh, işte o toplandıkları yer burası. Konsülün toplandığı yer çok böyle geniş bir alan değil yani yüzlerce papaz falan toplanmamış. Ee, burada tartışmalar yapılıyor ve o tartışmaların sonunda da İncil dörde indiriliyor. Burası da tabii burası ne zaman camiye çevriliyor? Burası da Orhan Gazi'nin vakfiyesi, İznik Ayasofya. Orhan Gazi İznik'i fethettikten sonra burasını camiye çeviriyor. Ee, uzun yıllar tabii cami olarak hizmet ediyor. Ee, yıllar yıllar sonra Sultan Süleyman döneminde işte minberini ve mihrabını buraya böyle bir sanki orijinaline uygun bir şekilde büyük mimar Mimar Sinan o mihrabı ve şimdi minberi yok ama minberi e, inşa ediyor ve orijinali gibi oluyor. Sonra burası da tabii müze falan oluyor. İlk e, İsmail Kandemir Hoca'nın, işte Ayasofya'nın mahkemeye verip Ayasofya'nın cami olmasına vesile olan İsmail Hoca'nın ilk açtırdığı yerlerden bir tanesi de burası. Burası aynı zamanda